Gündoğmuş'ta eski tarihi toprak evler artık son demlerini yaşamakta. Ören yeri durumuna düşmüşler. Ve ören yerlerinin tipik ağacı incir ağaçları. Bu yıkıklıkları gizlemeye, doğal bir güzellik vermeye çalışıyor. Belki de gelecek yıl bu evlerin tamamı yıkılacak. Belki de yeni incir ağaçları bu utancı gizlemek için devreye girecek. Doğa kendi güzelliğini korumak için neler yapıyor? Yeter ki insanoğlu vicdansız, acımasız, katliamcı olmasın. Bir zamanlar buralarda nice çocuklar kaz lambası eşliğinde derse çalıştı. Kim bilir şimdi de o çocukların birçoğu okudu, büyüdü, modern hayat denilen yeknesal hayata kurban oldu.